Buradan dediğim gibi buradan performans optimizasyonu, optimizasyonu için dönüşüm hedeflerini kullanın diyor. Araçlar kısmında ölçümden dönüşümler kısmını ayarlayabilirsiniz. Burada telefon aramasıyla olacağı için telefon numaranızı ne yapmanız gerekiyor? Dönüşüm işlemi gerçekleştirip telefon numaranızı eklemeniz gerekiyor. Daha sonrasında devam diyorum ve <clears throat> burada <clears throat> almak istediğim sonuç telefon aramaları. Ve buradan telefon numaramı tekrardan giriyorum. Şuradan Türkiye'yi seçeyim. Şöyle telefon numarasını da girdim. Ve sigorta telefon araması diye kampanya adımı ekledim. Buradan dönüşümlerden, yani neye odaklanmak istiyorsunuz? Dönüşümler mi yoksa gösterim payı tıklamalar mı? Eğer dönüşüm ayarlayamadıysanız ya da ayarlamadıysanız buradan tıklamalara gelebilirsiniz. Çünkü dönüşümünüz yoksa dön-, dönüşümler reklamıyla çıkmak biraz sıkıntılı. Size bir geri dönüş olmayacak. O yüzden buradan ben diyorum ki ben ayarlayamadım, tıklamalara basıyorum ve sonraki diyerek şurada kampanya ayarlarına gelmiş bulunuyorum. Kampanya ayarlarında bu ikisini dahil etmiyorum. Çünkü dahil ettiğimde daha şey bütçem daha fazla gidebiliyor. Bazen sıkıntılar çıkabiliyor. Buradan da Türkiye seçeneğini tıklıyorum. Neden? Çünkü ben sigorta acentisiyim ve bütün Türkiye'ye aslında sigorta yapabiliyorum. O yüzden Türkiye seçeneğini seçtim. Kitle segmenti olarak da burada kampanyanıza eklenecek kitle segmentlerini seçin diyor. Bu da sizin sigorta arayanlar için şöyle sigorta dedim. Burada sizi arayanlara direkt çıkabilirsiniz. O yüzden bunların hepsini seçiyorum.
Bu şekilde seçtim. Yani hedefleme yapmış olduk. Hedef kit-, hedef kitlemizi burada yerleştirmiş olduk. Bunu yapmak zorunda değilsiniz. Ama yaparsanız katkısı olacaktır. Diğer ayarlara geliyorum. Burada bizim için önemli olan bir durumda şöyle biz sigorta şirketiyiz, acentesiyiz. Ve şöyle diğer ayarlardan kusura bakmayın. Reklam zaman planlaması ve burada her gün olması benim için yararlı değil. Neden? Çünkü gece saat on ikide çalışmıyoruz. Reklam bütçemi daha doğru şekilde kullanmak için pazartesi cuma arası diyorum ki ben, ben sabah saat dokuzda başlıyorum. Yani reklamım da sabah saat dokuzda başlasın ya da sekizde ve akşam saat sekizde reklamım bitsin. Yani nasıl? Sabah saat sekizde akşam saat sekiz arasında sigorta ile alakalı bir şeyler arayan insanların sizin reklamınız çıksın. Onun dışındaki saatlerde çıkmasın. Bu şekilde ne yapmış oluyoruz? Bütçemizi daha faydalı, daha doğru bir şekilde kullanmış oluyoruz. Daha sonra sonraki diyorum tekrar. Buradan anahtar kelimeleri giriyoruz. Bu çok önemli. Neden? Çünkü insanların tam aramak istedikleri şeye göre, mesela hayat sigortası, şöyle girmesini bekliyorum. Evet, şu an dondu, kusura bakmayın. Tamam. Girdi. Daha sonrasında özel sağlık sigortası fiyatları, sigorta fiyatları, kasko fiyatları, deprem sigortası fiyatları, bu şekilde anahtar kelimeleri ekledikten sonra reklamımız için buraya bir U R L giriyoruz. Web sitemizi. Burada telefon numarası ekleyin diyor aramalarda. Aramalar diyorum. Burada artıya tıkladım ve şurada telefon numarası var. Uygula diyorum. Bakın şimdi otomatik olarak şurada çıktı. Yani numaralı telefonu arayın. Daha sonrasında metnimizin başlığını ekliyoruz. Metin başlıkları çok önemli. Sizin reklam gücünüzü artıracak nitelikte olan şeyler.
Burada diyorum ki en uygun özel sağlık sigortası. Burada kullanacağınız başlıklar anahtar kelimelerinizle eğer eşleşirse reklam gücünüz daha da artacaktır. Başlık bulmakta zorlanıyorsanız şöyle rakiplerinizin reklamlarına bakmak için mesela özel sağlık sigortası yazdım ve burada aa, çıkan reklamlarda ne yazıyor onlara bakabiliyoruz. Özel sağlık sigortası fiyatları. Bu sektör için bu e, şeyler, başlıklar bazen çok yaratıcı olmayabiliyor. Çünkü belli bir hizmet var. Ne kadar yaratıcı olabiliriz? Şöyle sigortası dedim. Sağlık sigortası paketleri yazdım. En az üç adet bize bir uyarı vermişti ama bunda on beş ya da on iki adet doldurabiliyoruz. Bence on beşte on beş yapın. Çünkü reklam gücünüz bu sefer daha fazla yükselecektir. Burada açıklamada da bakıyorum. Açıklama şu kısım oluyor. Şurası. Buradaki gibi şeyler yazarak hmm, insanlara daha fazla şey, bakın burada açıklamalarınız benzersiz olsun diyor. Reklam gücünüzü daha da artırın. Burada da dört tane yapılabiliyordu. dördünü doldurun ki reklam gücünüz daha da yükselsin. Burada site bağlantıları var. Site bağlantılarına tıkladığınızda artık uzantı değil öge diyoruz diyor. Yeni bir site bağlantısı uzantısı diyorum. Ve bu bize şöyle bir artısı olacak. Yani şu var ya, şu iki tane reklamımızda bunlar da gözükecek. Diyorum ki doğum paketi insanları cezbeden bir durum. Bakın açıklama kısmı burası.
Şöyle yine açıklama, burada da aile sağlık sigortası diyeyim. Ve ha, aa, bu yine açıklama kısmıymış. Evet, açıklama kısmında ıı, ailenizi korumaya alın diyorum mesela, ya da bebeğinizi korumaya alın. Burada U R L'ye giriyoruz sonra. Girdikten sonra kaydet diyorum. Ve bizim de reklamımızda şu ikisi çıkacaktır. Bunu da mutlaka ama mutlaka yapın. Sebebi şundan kaynaklı. Daha detaylı <clears throat> bir, e, reklam olacaktır ve daha detaylı reklamlar ne oluyor? İnsanların dikkatini daha fazla çekiyor ve daha fazla arama al, alma şeyiniz, e, yükseliyor. Burada açıklama metinleri aynı şekilde <clears throat> şunu ekleyeyim mesela. Açıklama metinlerinde saç ekiminde indirim, işte saç, estetik ve saç ekimi. Bu da şöyle size şeyini göstereyim, ön izlemesini göstereyim. Bakın açıklama. Ne kadar daha fazla, ya şuradaki bütün açıklamalar, ne kadar daha fazla açıklamanız olursa o kadar aramalarda üst şeyde görünürsünüz. Reklam aramalarında. O yüzden buradaki bütün bağlantıları bence yapın. Daha sonrasında sonraki dediğinizde burada bütçe ayarlaması var. Şu an gelen yeni güncelleme ile size bir kendisi bütçe şey yapıyor ya da siz kendiniz kendi bütçenizi oluşturabilirsiniz. Bakın üç yüz seksen yedi ortalama günlük bütçe üç yüz seksen yedi diyor. Ben diyorum ki reklam bütçesi altmış dedim. Bakın dört yüz yirmi haftalık dört yüz yirmi T L olarak çıktı. Diyorum ki günlük altmış T L olsun. Bunu da yaptıktan sonra sonraki diyorum. Bütün kontrollerimi tekrar gözden geçiriyorum. Bakın burada hedefimiz telefon aramasıyla elde edilen potansiyel müşteri.
Tıklama sayısını en üst düzeye çıkarma. Kontrollerimi sağladım. Bir sıkıntı yoksa burada yayınla seçeneğimiz çıkıyor. Şu an bu ikisinde sıkıntı olduğu için şey yapamadım. Bakın günlük altmış T L. Yayınla dedikten sonra bir iki gün içerisinde reklamınız hedef kitlenize, potansiyel müşterinize gösterilecektir. Bu şekilde sizin de telefon numaranız burada gözükecek ve telefon arama reklamı vermiş olacaksınız. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.